Merhaba arkadaşlar, ben şu an Kırgızistan'ın Özkent şehrinde, Özkent kompleksinde duruyorum. Arkamda duran bu Özkent Minaresi. Gördüğünüz gibi Türk mimarlığının en önemli eserlerinden biri. Şimdi sizlere detaylı bir şekilde videolarını göstereceğim. Özkent şehrinde böyle bir e, tarihi e, eserler var. Karahanlı dönemine ait. Onların e, en önemlilerinden biri Özkent Minaresi. E, yapının hepsi tuğla malzemeyle yapılmış. Bu minarede e, tuğla e, şey e, hem bezeme hem de strüktür olarak yapılmıştır. Gördüğünüz gibi sekizgen bir e, kaide üzerinde silindirik bir şekilde yukarı doğru daralan bir şekilde yükseliyor. Şu an biz minarenin üst tarafına merdivenlerle çıkıyoruz. Devamını yine göstereceğim. Merdivenler çok dik bir şekildeymiş. Minarenin kubbesine bu şekilde geçiş sağlanıyor. Ve böyle sivri kemerli sekiz tane pencere bulunmaktadır. Arkadaşlar, sonra minareden sonra onun hemen yanında Özkent türbeleri var. Ortadaki büyük ve kuzey güney yönündeki daha küçük. Ortadakinin ölçüleri yaklaşık sekiz metreye sekiz metre kare planlı. Kuzey ve güney yönlerindeki türbelerin ölçüleri altı buçuğa altı buçuk metrekare. Üç türbede de üstü kubbeyle örtülmüş ama şu an böyle binanın zarar görmemesi açısından üstünü böyle bir örtü yapılmış. O yüzden kubbelerin dışarıdan nasıl göründüğünü size gösteremeyeceğim maalesef. Üç türbenin de önünde böyle taç kapıları görebiliriz. Taç kapılar. Taç kapıların burada giriş açıklığı, sivri kemerli niş, kavsara, kavsara köşeliği, köşe sütuncukları, saçak tepelik çerçeve şeklinde böyle görebiliriz. Şuradaki köşe sütuncukları hiçbir şekilde taşıyıcı işlev görmüyor. Sadece estetik açısından böyle yapılmıştır. Sivri kemerli niş bu şekilde taç kapı. Taç kapıların hepsi üçünde de aynı şekilde. Kapılarda ve böyle geometrik şekillerle süslemeler mevcut.
Şu an ortadaki en büyük olan Nasir bin Ali'ye ait türbeye giriş yapıyoruz. Kubbeye tromplarla geçiş yapılmış. Tromplar üç e, nişli olarak böyle duruyor. E, yapının eskimesi nedeniyle buradaki süslemeler biraz zarar görmüş. Bu trompların altındaki e, lotus ve palmet bitkisel süslemeleri daha iyi gösteriliyor burada. Daha iyi duruyor. Daha iyi belli oluyor. Bu tarafta e, Celaleddin Hüseyin için yapılmış türbeye giriş yapılıyor ama e, güney tarafındaki türbeye giriş yapılan kapıyı tuğlayla örtmüşler. O yüzden giriş yapamıyoruz maalesef. Şu an Celaleddin Hüseyin türbesine giriş yapıyorum. Aynı şekilde tromp, şey, kubbelere tromplarla geçiş yapılmış. Şurada sivri kemerli böyle girintili bir şekilde böyle bir şey var. Burada kapı var ama bu kapılar kapalı. Sadece ortadaki büyük türbeye giriş yapıyoruz. Ondan da alım yapılıyor. Diğer taş kapının sütuncuklarının kaidesi böyle bir şekilde. Yine zarar görmüş yapılar. Gördüğünüz gibi geometrik şekillerle süslemeler yapılmış. Yapının dıştan görünüşü bu şekilde. Yapının her dört köşesi de böyle yuvarlak şekilde yuvarlatılmış. Kuzey tarafında böyle ortada bir tane pencere açıklığı var. Diğerleri de sivri kemerli girinti nişler. Şu an sizlere süslemeleri göstermeye çalışacağım. Tuğlanın tek başına kullanılarak süsleme yapılması, geometrik şekillerin iç içe geçmiş şekilde süslemeler yapılması ve bitkisel süslemeler. Orta kapı. Diğer tarafında da güney Güney türbesinin kapısı, taç kapısı. Onun kemerli şey sütuncuklarının kaidesi de bu şekilde süslemeleri, bitkisel süslemeler. Şu e, nişlerin üst tarafındaki saçak gibi yerde gördüğünüz gibi tekrarlanmış, iç içe geçmiş geometrik şekiller var.
Yapının dış cephesi tamamen her cephesi süsleme. Bu köşedeki dediğim e, yuvarlatılmış köşe bu şekilde. Diğer tarafında da sadece bir tane pencere açıklığı var. Yapının arka tarafına geçtim şu an. Arka tarafını göstermeye çalışacağım. Aynı şekilde köşeler yuvarlatılarak arka tarafında da doksan dereceli dönüşlerden kurtarılmıştır. Arkadaşlar bu şekilde Özkent türbelerinin gezisi tamamlanmıştır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Türbe e, mimari açıdan gerçekten çok iyi, çok mükemmeldi. E, gelip gördüğüm, gezdiğim ve sizlere de gösterdiğim için çok mutluyum.